Majesteleri, emrettiğiniz gibi gerek saray, gerek harem mutfağında görevli herkesle konuştum. Şüphe etmemi gerektirecek biriyle karşılaşmadım.
Yanlış. Sen bir şey öğrendin. Sadece bunu bana söyleyemiyorsun.
Majesteleri, herkesi tek tek sorguladım, titizlikle araştırdım. Sadece...
Bu sarayda benden daha güçlü birinin olduğunu düşünüyorsun. Bana söyleyemediğin şey bu mu?
Konuş.
<laughs> Lütfen canımı bağışlayın.
Söylemeyi reddedersen canını almakta tereddüt etmem.
Onu bağışlayın. Böyle devam ederseniz daha kaç kişi canından olur bilmiyorum. Karnımdaki çocuk da ben de iyiyim. Bir sorun yok.
Birkaç kişinin canını almazsam o zaman beni kim ciddiye alır?
Majesteleri lütfen, yalvarırım beni bağışlayın.
Bunu yapmaya devam ederseniz vebali benim ve çocuğumun üstünde olacak. Ben doğmamış çocuğumun borca girmesini istemiyorum. Majesteleri.
Defol!
Sağ olun majesteleri, teşekkür ederim. Teşekkür ederim leydim.
Lijon, ne düşünüyorsun? Cariyeliğinin yemeğine zehir koyan saray dışından biri olamaz değil mi?
Majesteleri, saray her zaman iyi korunmuştur. Cariyeler de harem de güvence altındadır. İçeriye kimse sızamaz. Ancak dış bahçede 2 ay önce biri tutuklanmıştı. Cariyeliğinin saraya gelişinden birkaç gün sonraydı.
Lijon, demek istediğin hareme daha önce birinin girdiği mi?
Çin sarayı sıkı korunur. Dışarıdan birinin hareme girmesi kesinlikle imkansız. Bildiğim kadarıyla bu kişi sarayın bahçesinde görülmüş ve gözaltına alınmıştı. Doğrusu merak ettim. Neden bilmek istediniz?
Hiç, öylesine soruyorum. Böyle biri tutuklandığında ona ne oluyor peki?
Saraya izinsiz girmenin cezası ölümdür. Genelde önce kraliyet hapishanesine gönderilir, işkence edilir ve sorgulanır. Eğer ölmezse çalışma kampına gönderilir. Ağır işler yaptırılır.
Bu kişiyle niye ilgileniyorsun? Sebebi nedir?
İlk kez bir saraydayım. Merak ettiğim için.
Sen sadece dinlen. Bir şeye ihtiyacın olursa hizmetçiler gereğini yapar.
Ben bir şey istemiyorum. Dede yadigarı hançerimi geri verecek misin?
Vazgeç bu sevdadan.
Leydim, neden biraz uzanmıyorsunuz?
Chia, biraz yalnız kalmak istiyorum. Sen dışarı çık.
Leydim. Tamam. O zaman ben dışarıda bekliyor olacağım. Bir ihtiyacınız olursa söyleyin. Hemen gelirim efendim.
Hı hı. Beni duyabiliyor musun oğlum? Jean, bizim bir çocuğumuz olacak. Her neredeysen umarım güvendesindir. Artık benim yüzümden acı çekme.
Da. Da. Ah. Ho. Asker, bana bir iyilik yap.
Ha? Söyle, ne istiyorsun?
O adamı serbest bırak.
Onu mu? <laughs> Tamamdır.
Ne yapıyorsun?
Şanslı olduğun için şükret. Toparlanın, gidiyoruz.
Kımılda. Hadi yürü.
Hadi. Yürüyün.
Yürüyün.
Kımılda.
Hadi hadi. Hadi yürüyün daha hızlı.
Devam et.
Daha hızlı.
Durmayın.
Yürüyün.
Hadi.
Savaşçı Cin.
Ustam.
O gün senin ardından ben de Çin'e geldim ama seni şehirde bulmayı başaramadım. İster istemez yakalandığını düşündüm. Hakkında bir şeyler öğrenebilmek için çok çaba sarf ettim. Dediklerine göre o gece saraya izinsiz girdiğin için aslında idam edilmen gerekirmiş. Hemen birkaç arkadaşımla görüşüp soruşturdum. Neredeyse bütün şehrin altını üstüne getirdim. Sonunda hakkında bir şeyler öğrenmeyi başardım.
Beni arayacağınız hiç aklımdan geçmezdi. Ama şimdi ölmekten beter hissediyorum. Keşke o Çin hapishanesinde can verseydim. Ben bunu hak ettim.
Savaşçı Cin, bu dünyada her ölüm kötüdür. Özellikle de seninki.
Neden? Bir savaşçı olarak yeteneğim çok vasat. Beraberimdeki insanları koruyamadım. Bir erkek olarak becerikli değilim. Gongsun Li'yi korumayı başaramadım. Benim gibi birinin, bir beceriksizin niçin yaşaması gerektiğini anlamıyorum.
Savaşçı Cin, böyle söylemen doğru değil. Bayan Gongsun Li senin hayatını kurtarmak için çok şey feda etti. Nedenini biliyor musun? Çünkü dedesinin geliştirdiği savaş tekniklerini yeni nesillere öğretme görevini üstlendiğini biliyordu. Bu yüzden sana hep destek oldu. Kılıçtaki ustalığını geliştirmeni istedi. Belki de bu sayede acı çeken bütün insanlar için dünyayı değiştirebileceğini düşündü. Bu yüzden onu hüsrana uğratmamalısın. Bayan Gongsun Li senden çok ümitli.
O halkı için kendini feda eder. Benim için de kendini feda eder. Ama ben Sevdiğim insanı bile koruyamazken başkalarını nasıl korurum? Bu zor zamanda onlar için ne yapabilirim?
Tabii ki çektiğin acıyı çok iyi anlıyorum. Sözüme itimat et. Benimle yan devletine gel. Oraya vardıktan sonra gelecek için plan yapabiliriz.
Birlikte uzak dağlara gidelim, dereleri aşalım. Dağlık yollar engebelerle dolu. Devam edemeyeceğim zaman elimden tutar beni buraya götürürsün. Mümkün olsa bunu yapmak ister miydin? Benimle gelir miydin? Eğer sürekli talim yapmazsan yeteneğinin körelmesinden korkuyorum. Nasıl? Harika biriyim değil mi?
Sen yanımdayken daha ne isteyebilirim?
Ben sadece seninle yeryüzündeki cenneti aramak, savaştan uzak durmak, sıradan biri olmak istiyorum.
Gidelim.
Durumu nasıl?
Tebrik ederim majesteleri. Her şey yolunda. Cariyeliğinin bebeği gayet sağlıklı. Vücudu da son derece hızlı iyileşiyor. Karnındaki bebeğe iyi baktığı sürece kolay bir doğum yapacaktır.
Tebrik ederim majesteleri. Tebrik ederim Lady Li.
Bugünden sonra yemeklerimi Lady Li ile birlikte yiyeceğim. Bizi her kim rahatsız etmeye kalkarsa bunu kendime saygısızlık addederim. Jago,
Emredin kralım.
bunu herkese ilet. Kimseyi atlama.
Hemen. Müsaadenizle majesteleri.
Bizi yalnız bırak.
Baş üstüne.
Buna gerek var mı? Sen her zaman bebeğimin ölmesini istemedin mi?
Çocuğun gerçekten umurumda değil. Ama senin yaşamanı istiyorum.
Majesteleri, Lady Lee için istediğiniz akşam yemeğini getirdim efendim. Buyurun.
Sen çık.
Emredersiniz.
Al, ye.
Hiç iştahım yok. Sen ye.
Eğer sen yemezsen ben de bir şey yemem.
Eğer bu doğruysa 3 ay bir şey yemem. Seni açlıktan öldürüp insanlara iyilik ederim.
Bu pervasızlığı sürdürürsen çok daha kötü şeyler yaparım. Bana inanıyor musun?
竹林间，落叶光似线，细数着时光的金钱，却转不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？
Ye.
Aslında yemek istiyorum. Ama beni zorlarsan daha fazla reddederim.
Tamam.
年月月同一身，言笑间，
Al.
Ben yerim.
不过是一个转身。
Cin.
Li.
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉结了霜。
Li. Bu sen misin?
梦太长，意难忘，
Seni düşünmek içimi acıtıyor.
Özlem böyledir.
辗转总思量。
Özlemek de,
雨打窗棂，桥下泪两行。
yaşamak da insana acı verir.
Li, ne diyorsun sen?
忆过往，若家乡，空 荡荡一场。
Neden seni duyamıyorum? Gerçekten hiç anlamıyorum.
Anlayacak bir şey yok.
几 分荒凉，绕 几幅惆怅。
Gerçekten yok. Nehir kenarındaki tekneleri sayar gibi.
烟 成霜，风秋黄，缘 短情 太长。
Bir merada otlayan koyunları ya da. Hiçbirinin gerçek anlamı olmadı. O yüzden anlamana gerek yok.
是谁 盼望，谁归谁身旁？
Cin, sana bir sorum var.
千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总 是离愁 绕指尖。
Geçmişte her şeyi geride bırakıp benimle gelmeni istedim.
爱恨轮转，心
Ama kabul etmemiştin. Şimdi pişman mısın?
前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。忆过往，若家乡，空荡荡一场。几番荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘短情太长。
Pişmanım.
是谁盼望，谁归谁身旁？
Şimdi çok pişmanım.
千 叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。
Tarifsiz bir pişmanlık duyuyorum. Gerçekten pişmanım.
爱恨轮转，心不
Li, bana bir şans daha verir misin?
前尘结的缘，换作今生的陪伴。
Beni bırakma.
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Hancı! Bana içecek getir.
Hey, bu Gongsun Yu'nun talebesi, savaşçı cin değil mi? Ustanın kılıç tekniği rehberini bana vereceksin.
Ne rehberi? Çekil, yol ver.
Şimdi verecek misin? Kalk.
İtaat et ve rehberi ver. O zaman dayaktan kurtulursun. Acelesi yok. Seni Danding'e götürene kadar bekle. Bugün orada tırnaklarını tek tek sökeriz. Yarın da etinden bir parça koparırız. Bakalım o zaman sessiz kalabilecek misin?
Hiç durma, öldür beni. İşi yokuşa sürme.
Ölmek mi istiyorsun?
Gani?
Dünyanın en iyi savaşçısı Gani.
Fena değil. Danding'in it sürüsü kim olduğumu biliyor.
Gani, ne istiyorsun?
Akıllı olun ve o genç adamı bırakın. Aksi halde Danding'in köpekleri ağır bir ders almak zorunda kalır.
Ha?
Gidelim.
Cin abi! Cin abi! Cin abi, iyi misin? Cin abi!
Bugün için ziyafet hazırladım. Hepsinden yemek zorundasınız. Kim daha az yerse sonra benimle dövüşmek zorunda kalır. Anladınız mı?
Bayan Len, gerçekten de çok beceriklisiniz. <laughs>
Teşekkür ederim efendim. Bunlar basit yemekler ama abartacak bir şey yok.
Aynı zamanda mütevazısın. Bugün Bayan Len ve Büyük Savaşçı Gıni'yi burada ağırlamak büyük onur. Varlığınızla fakirhanemi şereflendirdiniz.
Cin abi, yemekleri beğenmedin mi? Damak tadına uygun değil mi? Bana ne yemek istediğini söyle. Hemen gider hazırlarım.
Gerek yok. Efendim, yardımınız için teşekkür ederim. Sağ olun. Hayatımı kurtardınız. Ama benim hayatım bir enkazdan farksız. Buna değer biri değilim. Umarım gelecekte bunu tekrarlamazsınız. Hoşça kalın.
Aa, Cin abi. Cin abi.
Yüreğin yanıyor ve ateşi püskürtecek yerin yok. Yemeyeceksin. Ama ferahlamak için buraya geldin.
Bundan sana ne?
Bunun bir ilgisi yok. Ama bu kaba tavrın, işte bu tam bana göre. Oysa geçmişte kibar bir adamdın. Selam verir saygılı davranırdın. Bu halin beş para etmez.
Öyle mi? Hoşuna gittiyse eğer daha da kaba olabilirim.
Tamam. Bana uyar. Seninle oynarım. Bana vurabilirsen kazanmış olursun. Kılıçtaki becerin buysa ne kadar çalışırsan çalış Gongsun Li'yi kurtaramazsın.
O gün beni öğrencin olarak kabul etmedin. Bugün benimle alay etmeye mi geldin? Ne kahramanca.
Savaşçı cin. Ustanın kılıç tekniği benim seviyemle eşdeğer. Aradığım bir eğitmense niçin önünde duranı görmüyorsun?
Ama benim ustam...
Senin ustan nazik biriydi. Kibar bir adamdı. Başkalarıyla dövüşmeyi sevmezdi. Sen de bu yüzden yeteneği hakkında şüphelisin. O halde sen ustanı hiç tanımamışsın. Jianghu bölgesinde ustanın lakabının ne olduğunu biliyor musun?
Ustam bana bunu hiç söylemedi. Çünkü geçmişten bahsetmeyi sevmezdi.
Geçmişte etrafındaki herkes ona gölge kan derdi. Saldırdığı zaman kan su gibi akardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.